Size TECE'nin en güzel 2+1 dairesini getirdim. Hemen 3 bloklu site içerisinde bakın şöyle sitemizin zaten dış cephesine baktığımızda ne kadar güzel bir site olduğunu anlayabiliyoruz. Sitemizde son rötuşlar yapılıyor. Yaklaşık 10-15 güne kadar burada herkes taşınmaya iskan başvurusu yapılmış, onaylanmak üzere. 10-15 güne kadar da burada yaşam başlayıp yönetim kurulup asansörler açılacak. Hemen tekrar sitemize geldiğimizde 9 dönüme kurulu 3 tane bloktan oluşan orta daireler 1+1, köşe dairelerin 2+1 olduğu harika projede 1+1 ve 2+1 daire alternatif seçeneklerin bulunmakta. 1+1 dairelerimiz 2 milyon 200 bin TL'den başlıyor. 2+1 dairelerimiz ise 4 milyondan başlıyor. Üstelik 2+1 dairelerimiz 3 cepheli. Doğu batı güney veya doğu batı kuzey şeklinde 2+1 daire seçeneklerimiz var. Şu an günümüzde yapılan TECE'deki genel projelerde 2+1 tek cephe daireler de görebiliyoruz. Ama burada 2+1'lerimiz dediğim gibi 3 cepheli. Ve buradaki en güzel olaydan bir tanesi bütün daireler sitenin peyzajına bakıyor. Yani burada kuzey cephe veya başka tarafa bakan bir daire yok. Gelelim sitenin özelliklerine bakın. Kocaman bir otoparkımız var. 9 dönüm üzerinde bütün dairelere yetecek kadar bir otopark düzenimiz var. Bu çok önemli bir detay. Her blokta çift asansörümüz var. Aqua parkımız var. Kocaman çocuk ve yetişkin havuzumuz var. Kamelyamız var. Hamam saunamız var. Çocuk oyun parkımız var. Basketbol sahamız var. Yani birçok sosyal imkanı da barındıran denize 450 metre, ana yola da ikinci parseldeyiz. Şu an dairemizin salon kısmındaki balkondayız. Balkona cam balkon yaptırıp güzel bir yemek masası koyarsak salonu da daha rahat kullanmış oluruz. Yemek masasını burada değerlendirebiliriz. Hemen geldik içeriye. 3 dakikayla sınırlı olduğu için biraz hızlanıyorum. Burada salon mutfak kısmındayız. Salon mutfak kısmımızda isterseniz bu bölümü paravanla da ayırabilirsiniz. Buraya rahatlıkla bir üçlü bir tekli koyarsanız ve TV ünitenizi böyle koyarsanız yazlık için ideal metrekarede diyebilirim. Dediğim gibi balkona da yemek masa ve sandalyelerini koyabilirsiniz. Evet, geldik mutfak kısmına. Burada ortalama 4 metre genişliğinde ve TECE'deki en geniş 2+1 daire mutfağı diyebilirim. Çok güzel, renkleri de krem ve ceviz tonlarından yapılmış. Evet, geldik dairemizin giriş bölümüne doğru. Evet, hemen kapılarımızı da yakınlaştırdığımızda gerçekten birinci kalitede olduğunu görebiliyoruz. Dairemiz 2+1 ve koridorlu bir 2+1. Hemen geldik, dairemizin girişi burada. Sol tarafta gene TECE'nin en geniş vestiyer alanına sahip bir projeden bahsediyorum. Devam ettiğimizde gene TECE'de bir ilk olan koridorumuzda penceremiz var ve buradan devam ettiğimizde koridordan hemen sol tarafımızda burada çocuk odasını görebiliyoruz. Çocuk odasına rahatlıkla iki bazanın sığacağını söylemek mümkün. Şu bölüme de 3-4 kapaklı bir kıyafet dolabı koyabiliriz. Hemen burada da klimaların tesisatlarının olduğu arka balkonumuz var. Arka balkonumuz da oldukça